Arkadaşlar merhaba. Yongalardan hepinize selamlar, sevgiler. Yıllar önce bir tanıdığım uğradı. Dedi ki bir belediye bir etkinlik yapmak istiyor. Bir proje hazırlamışlar, belediyeye sunmuşlar. Bunu da belediye kabul etmiş, geri dönüş yapmış. Oradan yola çıkarak da bir sokağı Sanatkarlar Sokağı'na çevirmek istiyorlar. Burada yaklaşık 40 tane stand olacak ve bu standların da bir bölümünü de benim yapmamı istiyorlar. Bunu yaptığımda da bana da bir stand verecekler. Ben genellikle el işçilikleriyle falan uğraştığım için gelen arkadaş da benim bu tarafımı biliyor. Şimdiye kadar dedi hep yaptın, kendine ayırdın, işte satmıyorsun. İşte bak bu bir fırsattır. Bir taraftan diğer işin devam etsin, bir taraftan da orada yapmış olduğun ürünleri satabilirsin. Olur dedim, güzel yani, mantık olarak güzel bir kere her şeyden önce insanlara ürünlerinizi sunma fırsatınız var. Şimdi sokağın zemini gayet güzel döşendi. Girişe bir heykel konuldu. Ve 40 tane standın bir bölümünü ben, bir bölümünü başka bir arkadaş yaptık. Ve yerlerine konuldu. Çeşitli meslek dallarından arkadaşlarımız orada geldiler ve ürünlerini sergilemeye başladılar. Ortalama sabah 9'dan gece 11'e kadar süren bir mesai. Her şey tamam, muntazam, her şey çok güzel oldu ama bir şey unutulmuş. Bu insanlar nerede ihtiyaç giderecek? Kafelere gitmeye başladılar. Bir süre sonra kafe sahipleri gelmeyin kardeşim dediler buraya. Camiye gitmeye kalkıyor vatandaş. Bu sefer uzak, standına müşteri geliyor, yetişemiyor falan. O gün anladım ki nasıl bir proje üretirseniz üretin, merkezine insanı koymadığınız zaman hiçbir proje başarıya ulaşmaz. Bu sadece projeyi yapmakla da yetmiyor. Yönetmekle de aynı şekilde bu sistemi ayakta tutmanız lazım. Ressam bir abimiz var. Biraz agresif bir tip. Hava ne zaman güzel olsa şövalesini sokağa koyuyor ve resim yapıyor. Belediye iki tane zabıtayı görevlendirmiş. Git o sokakta kimin ne iş yaptığını listele gel. Zabıta geliyor. Abimiz resim yapıyor ya. Kafasına dikiliyor. Yanındakine diyor ki yaz resimçi. Bizim abi sinirleniyor tabii. Fırlıyor ayağa. Ne diyorsun ya diyor. Böyle denir mi diyor. Ne diyeceğiz? Ressam diyeceksin diyor ya. Bu sefer zabıta dönüyor. Yaz diyor. Ressamçı.
Bir süre sonra tabii o merkeze insan konulmadığı için ister istemez sistem çöktü ve orası da kapandı. Şimdi normal sokaktaki vatandaşa davranışta bile bir fikri kalite seviyesi olması gerekir. Niye? İnsan ruhu kırılgandır. Hele de sanatla uğraşan insanların ruhu biraz daha kırılgandır. Şimdi buna tam hitap edemediğiniz zaman verim almanız mümkün değildir. Çünkü karşınızdaki insanlar rastgele insanlar değil. Ben orada o 40 insanı tanımak fırsatı yakaladım. İşlerinde ne kadar başarılı olduklarını gördüm. İnsan ilişkilerinin ne kadar başarılı olduğunu gördüm. Nasıl bir çaba harcadıklarını, para kazansalar da kazanmasalar da oradaki mesaiyi devam ettirmek için nasıl canhıraş bir şekilde mücadele ettiklerini gördüm. Ama planlamadaki bir problem yüzünden her şey yıkıldı. Şimdi tarihte bir olay vardır. Michelangelo'yu bilirsiniz. İtalyan meşhur ressam, aynı zamanda heykeltıraş. Çeşitli kitaplara konu olmuş bir hikayesi vardır bunun. Michelangelo, Medici ailesinin himayesinde bütün eserlerini üretiyor. Baba Medici öldüğü zaman oğlu geçiyor yerine bu sefer. Mevsim kış, kar yağıyor ve oğul Medici Michelangelo'ya, o dünyaca ünlü eserleri üretmiş Michelangelo'ya bahçedeki karları gösteriyor ve bir kardan adam yapsana diyor. Derler ki hikayenin sonunda Michelangelo bir at arabası çağırır, arabaya biner ve dönmemek üzere gider. Kimi ruhlar kırılgandır. Bazı otoriter duygularla örtüşmeyebilir. Ve böyle olduğunda da verim alamazsınız. Çünkü sanatın toplum içindeki asıl rolü yön çizmektir. İnsanlara hedefler göstermektir. Ve bu duyguların ortaya çıkabilmesi için de anlaşılması gerekir. Veyahut da doğru konumlandırılması gerekir. İşte orada hani her belediye için tabii ki bu böyledir demek istemiyorum. Ama büyük ihtimalle orada sistemin tutmamasının altında yatan neden bir taraftaki duyarlı insanlarla diğer taraftaki zihniyetin, yani görev zihniyetinin örtüşmemesiydi. Keşke olsaydı. Yongalardan hepinize selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın.